Merhaba, ben Gamze Akkoç. REMAX Polen Gayrimenkul Ofisi'nin gayrimenkul danışmanıyım. Bugün sizlere emlak sektöründe güvenilirliğin ve şeffaflığın ne kadar önemli olduğunu dikkat çeken çok değerli bir gelişmeden bahsedeceğim. Elektronik ilan doğrulama ve yayımlama sistemi. Artık Türkiye genelinde emlak ilanlarının elektronik ortamda doğrulanması zorunlu hale geldi. Bu sistem sayesinde piyasadaki sahte ilanlar, mükerrer paylaşımlar ve yanıltıcı bilgiler büyük ölçüde önlenecek. REMAX Polen olarak tüm ilanlarımızı bu sisteme uygun şekilde doğrulayarak yayınlıyoruz. Böylece hem alıcılar hem satıcılar gönül rahatlığıyla işlem yapabiliyor. Hadi gelin birlikte e-Devlet üzerinden yetki vermek nasıl yapılır ona bakalım. EİDS yazıyoruz. Daha sonra en üstte yayınlanan taşınmaz ilan yayınlama iznine tıklıyoruz. Daha sonra izin vermek istediğiniz tapuya tıklıyorsunuz. İlan yayınlama izni ver diyorsunuz. Devam et. Yetki belgesi numarası 341 54 08. Sorgula. Aşağıdan kontrol sağlıyoruz. Gayrimenkul ofisimizle ticaret ünvanı aynı mı? Daha sonrasında izin bitiş tarihimizi 90 gün olacak şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra ekranda çıkan maliki olduğunuz taşınmaz numaralı taşınmazın numarasını gayrimenkul danışmanınıza atarak işlemi tamamlamış oluyorsunuz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.